Şimdi bu soru için e, bu sayılardan k tanesini seçip her işlemde o seçtiğimiz sayılardan bir çıkartacağız ve en sonunda tüm sayıları sıfıra eşitlemeye çalışacağız. E, bunun için ilk önce bu sayıların hepsini toplayalım. E, hepsini beşe bölüp Gauss toplamı yaparsanız beş, beş çarpı sekiz çarpı dokuz bölü ikiden burası da otuz altı çarpı beş yüz seksen. E, her işlemde k eksilteceğimiz için e, N K eşittir yüz seksen. Dolayısıyla k böler yüz seksen geldi. Bu ne herhangi bir şey olabilir, yani tam sayı olabilir. K'yi yüz seksen yapacak. Yani tabi pozitif tam sayı demek daha doğru. K böler yüz seksen. E, aynı zamanda yüz seksen bölü K bizim işlem sayımız. Ve işlem sayısı her işlemde bir sayıdan ya bir çıkartıyoruz ya da hiçbir şey çıkartmıyoruz. O yüzden kırk için en az kırk işlem lazım. Bu durumda yüz seksen bölü K e, zorunlu olarak kırktan büyük olmak zorunda. Diğer türlü kırkı hiç sıfıra eşitleyemeyeceğiz. Bu durumda yüz seksen büyük eşit kırk K ise dört buçuk büyük eşit K. Burada K elemandır o zaman. bir, iki, üç, dört gelir. bir, iki, üç, dört de zaten yüz seksenin bölenidir. Bu şartı sağlamış olduk. Ee, ardından K eşittir bir, iki, üç, dört durumları için çözümlerin var olduğunu gösterelim. K eşittir bir için zaten çözümün var olduğu aşikar. Her zaman bir sayı seçip eksilteceğiz. Teker teker tüm sayıları seçip sıfıra eşitleyebiliriz. K eşittir iki durumu için e, toplamı doksan olan iki tane gruba ayırsak bu sayıları, bu iki kümeye oluştursak her zaman bu iki kümeden bir tanesi, e, ikisinden bir tane eleman seçip bir eksiltsek bu durumu sağlarız. Mesela e, kırk, otuz ve yirmiyi seçelim. E, diğer gruba da diğer elemanları seçelim. Her işlemde buradan bir eleman, buradan bir eleman, eleman seçersek k eşittir iki durumu sağlarız. E, K eşittir üç ve dört durumları için de aynı şey geçerli. K eşittir üç için e, toplamları altmış olan üç tane küme oluşturmamız lazım. E, kırk, yirmi, e, ardından beş, on, on beş, otuz, e, ve geri kalan da yirmi beş ve otuz beş.
Bu durumda sağlanır. Ve son olarak dördü gösterelim. dört durumunda da toplamda kırk beş olan dört küme ayırmamız lazım. beşe kırk, ona otuz beş, on beşe otuz ve yirmiye yirmi beş yapmamız yeterli. Yani k eşittir bir, iki, üç, dört için durum sağlanır. dört tane çözüm vardır.